Başladığı süreçte
Bunlar ikiz mi bunlar?
Yok,
6. Kardeş misiniz siz?
Ben ikiz sandım ben.
Yok ya.
Abi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir şey yapmıyorum. Yani okul bitti. Okul bitti. Dükkan yanına Ben mi?
Kaç doğumlusun?
98.
Neyi bitirdin sen?
Hocamız bizim müdürümüzdü zaten.
Tamam, liseyi mi bitirdin?
Liseyi bitirdim.
Lise.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وقالوا الحمد لله الذي صدق.
آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah razı olsun. MHP ilçe başkanı. MHP ilçe başkanı.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. 15 Temmuz gazileri olarak sizlere geldik.
Selamun aleyküm.
لا لا أخوة برا.
Ya Rabbi, ellerimizi sana açtık. Senden istiyoruz. Ya Rabbi, sen şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasreten şehit olan Elif Derin kardeşimizi ailesine de sen sabır nasip eyle ya Rabbi.
Sayın Kaymakamım.
Buradaki olay hem manevi açıdan birbirimize destek veremiz hem buradaki vatandaşımıza. Sabahtan bu yana hem şehitlerimizi hem de gazilerimizi ziyaret ettik. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz konuya hakim.
Bölgeye hakim. Bir iki ziyaretimiz de onlara da oldu. Gördük ki yani bu süre zarfı içinde eğer herhangi bir gelişme olmazsa, yani istediğimiz doğrultuda bir gelişme olmazsa onlar göreve her an hazır olduklarını ifade ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bu bizim ülkemizin dik duruşundan dolayı bugün masada da artık galip gelebiliyoruz. Yaptığımız ülkemizin hem Dışişleri Bakanımızın hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle yapılan bu masadaki gücümüzü inşallah bütün dünya gördü. Bundan sonra da ben iyi olacağını düşünüyorum. Burada gerek yerelde belediye başkanımız gerek kaymakamımız olsun hepsi canla başla bu bölgede vatandaşımıza hizmet veriyorlar, vatanla milletine hizmet veriyorlar. Gördük ki aslında buradaki vatandaşımız da aynı şekilde konuya çok vakıf. Maalesef işgalcilikten de öteye gittiler. Son mecliste biz bunu çok acı bir şekilde yaşadık. X bir vekil çıktı işgalciliğin ötesinde soykırımla bizi suçladı. Ve bu soykırımla suçlandığı esnada muhalefetteki iktidar, muhalefet vekilleri ve muhalefetin öndeki grupları, grup başkanları da evet biz bu konularda katılmıyoruz bazı bölümlere dediler. Biz de bu bölümlerin ne olduğunu sorduk onlara açık aleni olaraktan mecliste. Fakat bunu da söyleyemediler. İnşallah bu karşıdaki şer ittifakı dağılacaktır.
Ankara'dan, İstanbul'dan, Türkiye'nin dört bir tarafından insanlarımız gelip burada bizleri ziyaret ediyor. Bu bizleri de onurlandırıyor. Şimdi vatandaşlarımız bunu duyar duymaz tabii ilçeye akın etmeye başladı. Benim şahsi görüşüm. Ben biraz daha sabretsinler diyorum. Bu 5 günlük sürede bakalım neler değişecek, neler olacak. Vatandaşlarımız biz tehlikeye atmak istemiyoruz. Biliyorsunuz oradan her gün yüzlerce havan topu ilçemize geliyordu. Ama sağ olsun vatandaşlarımız duyarlı olduğu için yani anında ilçeyi tahliye ettik.
Burada karşıda savaşan Mehmetçiklere, askerlerimize, vatanı savunan bütün milletime. Biz arkanızdayız. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Biz bunların üstesinden geleceğiz.
İnşallah.
Şehitler, şehidimiz var ama korkmuyoruz. Arkanızdayız. Allah devletinize zeval vermesin başkan dediği gibi. Allah başımızdan devlet eksik etmesin. Amin. Diyeceklerim bu kadar. Allah razı olsun. Allah büyük. Allah var, kam yok.
Bölgeye ziyaretimiz oldu. Şehit yakınlarına taziyeye gittik. Gazilerimize geçmiş olsuna gittik. Sağ olsun bölge halkı bizi kucakladı. Gayet sıcak karşıladı. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır dediğimiz bu topraklar için gerekirse biz gaziler Allah'ın bize vermiş olduğu onurlu makamı şehitlikle onurlandırmaya her an hazırız.